Merhaba arkadaşlar, ben Salih Mert. Bugün size Mount Blade Warband hilelerini göstereceğim. Öncelikle hileleri açmak için ayarlar kısmına geliyorsunuz. Buradan oyun kısmından hileyi aç butonu işaretli olmalıdır. İyi seyirler. Öncelikle CTRL-T tuşuna basarak haritadaki bütün düşmanları görünür hale getirebilirsiniz. Daha sonra ışınlanmak istediğiniz yere CTRL'ye basılı tutarak sol tuş mouse'la tıklayabilirsiniz. Envanter penceresinde CTRL-X yaparak her yapışınızda 1000 dinar kazanabilirsiniz. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Karakter ekranında da CTRL-X yapabilirsiniz. Her yapışınızda 1000 tecrübe kazanacaksınız. 1000 tecrübe kazanmak size yavaş geliyorsa CTRL-L yaparak hızlı bir şekilde seviye alabilirsiniz. Ama 63. seviyeden sonra 2156 seviye olursunuz arkadaşlar. Yani 2156 seviye olunca da oyun zorlaşıyor. Hani mesela yakalanınca haydutlara falan para veriyorsunuz. Adam bir para istiyor o levelde 30.000 dinar. Öyle olacak yani. Bence 63 levelden sonra yapmayın. Her neyse. Bir de CTRL W tuşuyla hünerlerinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi aynı anda eşit bir şekilde hızlı bir şekilde gelişecektir. Grup ekranında sizin askerlerinizi CTRL-X yardımıyla terfi edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen terfi ediyorum. Fakat birlikler güçlendikçe terfi etmesi zorlaşacaktır. Mesela Nord kahramanla terfi etmek için CTRL-X tuşuna 4 veya 5 kere basmam gerekirken bir acemiyi geliştirmek oldukça kolaydır. Hepsini birden geliştirmek istiyorsanız CTRL'ye basılı tutup tıklayın. Savaştayken CTRL F4 yaparak bir kişiyi öldürebilirsiniz. Pardon, bayıltabilirsiniz. Ama kale gibi kuşatmalarda çok kalabalık olduklarından hepsini CTRL F4 ile öldüremezsiniz. Öyle kalabalık yerlerde ise hepsini öldürmenin yolu CTRL Alt F4'e basmaktan geçer. Gördüğünüz gibi. CTRL F5 yaparsanız oyunu siz değil de bilgisayar oynar. Yani normal başkası bir oynuyormuş, yani bilgisayar oynamış gibi olursunuz. Tekrar F5'e basarak çıkabilirsiniz.
Savaş sırasında CTRL F5 pardon F6 yaparsanız kendi askerlerinizi bayıltırsınız. Ben basamıyorum arkadaşlar. Video çekme tuşu o çünkü. Her neyse, CTRL H yaparak can doldurabilirsiniz. CTRL Shift H yaparak da atınızın canını doldurabilirsiniz. Ve mesela böyle hızlı hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Aynen fren yapmanız gerekti. CTRL J yaparak atınızı aşağı kaldırıp durdurabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz her zaman yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer videom daha güzel olmuştu. Fakat mikrofon açmayı unuttuğumdan tekrar çekiyorum. Her neyse, şimdi chat menüyü göstereceğim. Shift ve ESC'nin altındaki tuş. Yani konsola basıyoruz. Komut satırı açılıyor karşımıza. Chat menü yazıyoruz buraya. Peki bu chat menü ne işe yarar? Aslında tek bir hile değildir. Birçok bir işe yarar arkadaşlar. Şimdi öncelikle kamptan başlayalım. Burada hile menüsüne tıklayabilirsiniz. Burada hava durumunu değiştire geliyoruz. Buradan işte aralığımızı seçip buraya basıp eşyaları hazır görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç görmediğiniz eşyalar da olabiliyor burada. Hile çünkü. Ve önemli bir özelliği daha var. Nam kazanabiliyorsunuz. Şu an 58 birlik alabiliyorum. Tabi bunu liderlikle de arttırabilirsiniz. Fakat liderlikle biz 10. seviyeden sonra artmayacaktır. 10. seviyeden sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya basıp 100 nam kazanıyoruz arkadaşlar. Buraya sürekli basın arkadaşlar. Bayağı bir gördüğünüz gibi 58 kişi alabiliyorduk. 183 kişi alabiliyoruz şimdi. Yani namınızı arttırarak daha fazla birlik alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi chat menünün diğer özelliklerine de bakacağız. Evet, chat menünün savaşmadan kale alma ve hızlı inşa etme gibi özellikleri de vardır. Öncelikle saldırmak istediğimiz kişilere önce bir düşman oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra kuşatabiliyoruz çünkü. Şimdi bunlar önemli değil arkadaşlar. Bunlar böyle kaleye falan adamlarınıza gidiyorsunuz. Burada savaş yok, sadece böyle gezme amaçlı. Yalnız çok kalabalıksanız bunu denemeyin arkadaşlar. Bütün askerleriniz sizinle birlikte olacağından kasacaktır arkadaşlar. Neyse, şimdi kaleyi kuşat dediğimizde iki tane hile var gördüğümüz gibi. Instant Build Equipments, yani merdivenleri hemen inşa ediyor. Normalde bazı şehirlerde 90 saat ile 15 saat arası değişebilir bu inşa süresi. Buna bastığımız zaman hiç beklemeden saldırı yapabiliriz. Hiç savaşmadan kaleyi almak istiyorsak da buna basıyoruz arkadaşlar. Ben basayım. Gördüğünüz gibi hiç savaşmadan bütün askerleri öldürerek, hiç asker de kaybetmeden, hiçbir yemek vermeden kaleyi aldım arkadaşlar. Bu şekilde oyundaki tüm her yeri alabilirsiniz.
Peki hilemiz bu kadar mı arkadaşlar? Tabii ki de değil. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kontla yani konuşmaya geldiğimizde bir lordla hile olarak düello yapma yeteneğimiz oluyor. Gördüğünüz gibi normal barış yapamıyoruz. Fakat buraya bastığım zaman size katılmak istiyorum deyip onlara katılabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir hile. Güveniniz olmasa bile onlara istediğiniz zaman katılabilirsiniz. Birlikte müttefik olabilirsiniz. Emir verebilirsiniz bir lordmuş gibi. En önemlisi de bana güvenin yapın. 100'e kadar yapın arkadaşlar. Bu şekilde lordları kendinize daha rahat çekebilirsiniz. Yoksa sizinle konuşmazlar. Mesela aha, işte bu arkadaş sevmiyormuş Kral Arlos'u diyelim. Evet, gördüğünüz gibi kabul etmedi. Şimdi bununla bir daha konuşamıyorsunuz yani. Politika konuşmaktan yoruldum. Hilenin güzel bir yanında Lord'un sabrını sıfırla. Gördüğünüz gibi aynı konuyu tekrar tekrar konuşabilirsiniz. Envanter kısmından ikna yeteneğinizi geliştirmeniz arkadaşlar sizin için yararlı olacaktır. Lordları kendinize çekme konusunda. Arkadaşlar bu hile sayılır mı bilmiyorum ama CTRL boşluk tuşuna bastığınız zaman hızlı bir şekilde zaman geçer. Kalemizi kuşatmışlar. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu durduracağım şimdi. Son bir şey söyleyeceğim. Chat menüyü nasıl kapatırız? Chat menüden kurtulmak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bunlar sizin canınızı mı sıkıyor gördüğünüz yazılar falan. O zaman gene aynı şekilde Shift artı ESC'nin altındaki tuşu basarak komut satırını açıp no chat menu yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir iz kalmadı arkadaşlar. Kampta olsun, kalede olsun, gördüğünüz gibi hiç hileye dair bir iz kalmıyor. Yani rahat oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.